Avrupa'nın karanlık çağı olarak adlandırdığı ve kendi tarihi adına üstünü kapadığı Orta Çağ'da İslam alimleri ne yapıyordu? Günümüzde birçok kişi bu sorunun cevabını bilmiyor. Halbuki karanlık çağ olarak bilinen dönemde İslam coğrafyasında pek çok alim yetişmiş. Hatta o alimler modern bilimin temelini oluşturacak birçok keşifte bulunmuştur. Şimdi onlardan bazılarını tanıyalım. Akşemseddin. İstanbul'un manevi fatihi olarak bilinen Akşemseddin tıp alanında da uzmandı. Anthony van Leeuwenhoek'un yaklaşık iki asır sonra keşfettiği mikrobu Maddetül Hayat adlı eserinde yıllar öncesinden tanımlamıştı. Ali Kuşçu, büyük astronom bilgini, ayın şekillerinin ilk defa anlatıldığı kitabı yazmıştır. Ebu'l Vefa, tanjant ve sekant fonksiyonlarını tanımlamıştır. Sekantın kaşifi olarak genellikle Kopernik bilinirse de ünlü bilim tarihçilerinden Montandon ve Cara de Vaux araştırmaları sonucu bu buluşun Ebu'l Vefa'ya ait olduğunu tespit etmişlerdir. Biruni, dünyanın çapını bugün bilinen değere çok yakın bir değerde hesaplamış ve dünyanın döndüğünü